Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Tekstil, Giyim, Ayakkabı ve Deri Bölümü Başkanıyım. İsmim Doçent Doktor Meruyert Kaygusuz. Tekstil, Giyim, Ayakkabı ve Deri Bölümü bin dokuz yüz doksan yedi yılında kurulmuştur. bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz eğitim öğretim yılından bu yana öğrenci almaktadır. Tekstilin kısaca her el, her türlü elyaftan yüzey elde etme sanatı ve teknolojisi olarak tanımlanabilir. Elyaftan yüzey oluşturmak için birçok işlemden geçmektedir. Bu işlemlerin her biri tekstil teknolojisi programının sorumluluğu altındadır. Derslerimiz bu nedenle iplik, dokuma, konfeksiyon, kalite kontrol ve terbiye olmak üzere beş ana daldan verilmektedir. Tekstil teknolojisi programı üç artı bir eğitimine geçmiştir ve üç dönem ders gördükten sonra bir dönem iş yerinde eğitimi görmektedirler. Bölümümüzde dokuma atölyesi, enstrümantal analiz laboratuvarı ve boya laboratuvarı bulunmaktadır. Mezun olan öğrencilerimiz tekstil sektöründe iplik, dokuma, terbiye, kalite kontrol, konfeksiyon alanlarında iş bulabilirler. Mezun olan öğrencilerimiz dikey geçiş sınavından başarılı olduğu takdirde tekstil mühendisliği, te- tekstil ve moda tasarımı ve moda tasarımı programlarına geçiş yapabilmektedirler.
Merhabalar, ben Sümeyra Gönüllü. Isparta Uygulama Bilimler Üniversitesi Tekstil Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. Tekstil bölümünü tercih etmemin amacı ilgi duyduğum için, merak ettiğim için ve kendimi geliştirmek için beklentilerimi karşılayabileceğini düşündüğüm için bu bölümü tercih ettim. Dokuma atölyesi dersimiz var, dokuma makineleri, koruyucu konfeksiyonları derslerimiz var. Tekstil bölümünü tercih etmeden önce hiçbir gelecek bir planım yoktu ama tekstil bölümünü tercih ettikten sonra ufak bir kendime tekstil atölyesi kurma planım var şu an. Tekstil bölümünü bilmeden önce hani hiçbir düşüncem yoktu ama işin içine girdikten sonra ipinden, pamuğundan, lifinden her şeyi görünce insan yani merak ediyor, ilgisini çekiyor ve ben bu bölümden ilerlemeyi düşünüyorum. Tekstil bölümünü tercih etmemin amacı kendimi geliştirmek istediğim için, hani ipe, kumaşa merakım olduğu için, hani yakından takip etmek istediğim için geldim bu bölüme. Birinci sınıf öğrencisi olduğumuz için bize ilk başta hazırlık olarak dokuma yapmayı öğrettiler ve dokuma tezgahlarımızda bir tane halı yaptık. Yani ilgi çekici bir bölüm, meraklı bir bölüm. Herkesin tercih edebileceğini düşünüyorum, yani tavsiye ederim bu bölümü. Tabii ilk önce yani merak etmeleri lazım, istemeleri lazım, hevesli olmaları lazım ki yani heves edilmeden hiçbir şey olmaz yani.